Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya'dan Ukrayna krizinin azalması için radikal adım şartlarını açıkladı. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Ukrayna sınırındaki gerilimin azalması için batılı ülkelere ve NATO'ya şartlarını açıkladı. İşte dikkat çeken o şartlar. Zaharova, Ukrayna'ya yapılan silah sevkiyatlarına ve NATO ülkelerinin ortak tatbikatları son verilmesi gerektiğini ifade ederek, batılı askeri danışman ve eğitmenlerin Ukrayna'dan çekilmelerini istedi. Rusya-Ukrayna sınırındaki gerilim devam ederken, Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova sınırdaki gerilimin azaltılması için batılı ülkelere ve NATO'ya Rusya'nın şartlarını öne sürdü. Sınırdaki gerilimin azalması için batılı ülkelerin Ukrayna'ya silah yardımlarını kesmesini ve yabancı askerlerin Ukrayna'dan çıkması gerektiğini belirten Zaharova, NATO'nun da bölgede tatbikatlardan vazgeçmesi gerektiğini ifade etti. Zaharova, batılı ortaklarımızın bu kadar çok dillendirdiği Ukrayna çevresindeki gerilimin çok hızlı bir şekilde azaltmanın mümkün olduğunu düşünüyoruz. Bunun için Ukrayna'ya silah sevkiyatlarını durdurmak, batılı askeri danışman ve eğitmenleri bu topraklardan çekmek, Ukrayna ve NATO ülkelerinin ortak tatbikatlarını durdurmak ve ayrıca daha önce Ukrayna'ya teslim edilen yabancı silahları geri çekmek gerekiyor, dedi. Ukrayna'ya saldıracağımızı Amerika Birleşik Devletleri gazetelerinden öğreniyoruz. Amerika Birleşik Devletleri basını tarafından Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğine yönelik çıkan haberleri saçmalık olarak niteleyen Zaharova, Ukrayna'ya saldıracağımızı Amerika Birleşik Devletleri gazetelerinden öğreniyoruz. Kendimizi bu ülke ile ortak tarihe sahip bir halk olarak görürken ve üstelik bu gibi iddialar Kiev yönetimi ve Ukrayna Devlet Başkanı tarafından dahi eleştiriliyorken, nasıl saldırgan eylemler planlayabiliriz ki? Bu çok saçma, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.